Sizlerleyiz. Saatlerimiz şu anda kaç arkadaşım? Saat 00, tam 12 gece yarısı.
00.
Kalotina sınır kapısındayız. Şu anda gördüğünüz gibi yoğunluk var. 2 saati aşkındır yoldayız. Sırp'tan geçtik. Bulgar kapısına doğru ilerliyoruz. Yaklaşık bir 500 metre kadar daha yolumuz var. Ağır işliyor. Sırp'ı geçtik ama Bulgaristan'da problem yaşanıyor kapılarda her zaman olduğu gibi. Yalnız şunu da söyleyeyim, ayın 15'inden sonra Hollanda ve Almanya'da bazı bölgelerde biliyorsunuz kapılar kapandı. Bazı bölgelerde 15'inde kapanıyor. 15'inden önce Avusturya'dan veya başka ülkelerden gelecek ailelere, dostlarımıza söylenir. Yoğunluk olacak 15'inden sonra, öncesinde çıkarsanız bu yoğunluğa denk gelmiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Görüyorsunuz arkadaşımız da çekiyor. Şöyle biraz da girelim. Ya şu anda saat tarihi olarak 7. ayın 7'si, 6'sını bitirdik. Gece yarısı 12. Şu an bile çok yoğunluk var. Herkese sevgiler, saygılar. Tekrar söylüyorum, 15'inden önce çıkacak ailelere, gurbetçilerimize söylenir. 15'inden önce çıkmalarını tavsiye ederim. 15'inden sonra aşırı yoğunluk bekleniyor. Tekrar bilginize sunarım. Hayırlı yolculuklar diliyorum şimdiden bütün gurbetçilere, dostlara sevgiler, saygılar.